Bazen hissettiğimiz tek şey, nereye gittiğimizi bilmemenin boşluğudur. Ruh huzursuz olur, planlar durmuş gibi görünür ve hayat ait olmadığımız bir yerde donmuş gibi hissettirir. Peki ya aradığınız o görünmez adres kaybolmadıysa, korunuyorsa? Gecikme gibi görünen şey aslında ilahi bir koruma olabilir. Allah bir hedefi gizlediğinde bu vaadi reddettiği anlamına gelmez, amacı koruduğu anlamına gelir. Peygamber Efendimiz Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den Medine'ye hicreti yer değiştirmenin kaybolmak değil, bir misyon anlamına geldiğinin en büyük kanıtlarından biridir. Sevdiği şehri geride bıraktı, zulme, reddedilmeye ve belirsiz bir yola göğüs gerdi. Ancak bu hareketle ümmet doğdu ve onunla birlikte ebedi bir mirasın tohumu atıldı. Kayıp gibi görünen aslında plandı. Kaçış gibi görünen aslında bir temel atma idi. Şu anki sessiz fazını küçümseme. Allah seni kafa karıştırmak için değil, yeniden yönlendirmek için yerinden oynatıyor olabilir. Görünüşte bir şey olmasa bile manevi bir hareket oluyor. Bekleyişin bir kara delik değil, kutsal bir rahimdir. Allah'ın tam zamanında açığa çıkaracağı şeyi gizlice büyüttüğü bir yer. Bu yüzden etrafına baktığında yersiz hissettiğinde şunu hatırla: olmak istediğin yerde olmamak, rotadan çıkmış olduğun anlamına gelmez. Allah görünmez yolların mimarıdır. Aradığın adres zaten yazılmış olabilir. Sadece henüz açığa çıkmamıştır. Ve bu bir ceza değil, rahmettir. Çünkü düşman yerini bulamadığı şeyi yok edemez. Kayıplar, kapanan kapılar, kopan ilişkiler ya da buharlaşan fırsatlarla karşı karşıya olabilirsin. Ama her görünürdeki ret seni daha büyük planda olmayan bir şeyden kurtarıyor. Allah daha iyisini hazırlamadan bir şeyi hayatından çıkarmaz. Ve bazen o daha iyi olan zaman gerektirir. Karanlıkta iman gerektirir. Koordinatsız bir güven gerektirir. Bu geçiş gerçek ama bir hedefi var ve bu hedef rastgele değil, stratejik. Ruhun görmese bile bir şeylerin yeniden düzenlendiğini hissediyor. Henüz anlamadığın için görünmeze karşı savaşma. İnsani çaresizlik kestirmeler arar ama ilahi hikmet süreçler inşa eder. Yolculuğunla ilgili bir kehanet beyanı var. Bekleyiş uzun sürdü ama şimdi manevi bir hareket var. Artık yerinde saymıyorsun, yeniden konumlandırılıyorsun. Ve kayıp gibi görünen her şey senin adını ve kaderinin mührünü taşıyan bir şeyle değiştirilecek. Allah asla kontrolü kaybetmez. Kaybolmuş hissettiğinde bile seni korur.
Ve eğer henüz yeni yeri sana teslim etmediyse, bu yeninin henüz taşıyamayacağı bir şeyden seni koruduğu içindir. Ama zaman yakın ve geldiğinde net olacak, huzur olacak, yuva olacak, amaç olacak. Çoğu mümin dışsal bir değişimi sabırsızlıkla bekler. Yeni bir ev, yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir ülke, yeni bir başlangıç. Ama çoğu Allah'ın eski yıkıntılarda yaşayan bir ruha yeni bir yer teslim etmeyeceğini fark etmez. Gerçek geçiş bavullarla değil, boşaltılmış kalplerle başlar. Yeni, eski yapılar üzerinde duramaz. Bu yüzden bazen neredeyse oradayız gibi hissederiz ama asla varamayız. Çünkü Allah sadece bedenini değil, ruhunu yenilemek ister. Meryem, Maryam, teslimiyet ve güvenin kutsal bir örneği olarak bunu yaşadı. Vahiyden, tarihini işaretleyen mucizeden önce sessizliğe çekildi, yalnızlığa, izolasyona. Bunların hiçbiri ceza değildi, hazırlıktı. Dönüşmesi için ayrılması gerekti. Dış seslerden sıyrılması, sadece önemli olan sesi duyması gerekti. Çünkü onun misyonu dünyanın asla anlamayacağı bir iç temel gerektiriyordu. Seninle de durum böyle. Eğer zihnin hala acının koridorlarında, suçluluk diyaloglarında ya da artık sana ait olmayan bir zamanın hatıralarında takılıysa yeniyi yaşayamazsın. Allah'ın yeni yeri kutsal bir ortamdır ve kutsal ağır yüklerle uyuşmaz. Yeni adresin zamanı geldi. Allah, ben her şeyi anlamıyorum ama güveniyorum. Bırakmaya hazırım, şekillenmeye hazırım. Çünkü yeni yer, yeni bir frekans gerektirir. Ve bu frekans insan çabasıyla değil, teslimiyetle kazanılır. Bir sonraki kapıyı açan güç değil, niyetin saflığı, ruhun tevazusu ve Allah'ın doğru zamanıyla uyumdur. Bu yüzden bir şeylerin değişmesini dilemeden önce kendine şunu sor. Allah'ın teslim etmek istediği şeye hazır olmak için bende neler özgür bırakılmalı, affedilmeli, iyileştirilmeli ya da geride bırakılmalı? Ayrılıktan korkma. Allah yerine bir şey koymadan almaz. Ve bugün vazgeçtiğin her şey gökyüzünün imzasını taşıyan bir şeyle değiştirilecek. Bazı vahiyler aceleye getirilmek için değildir. Bu gerçekler üzerinde meditasyon yapmak ve daha ileri gitmek istersen, ilahi sessizlik, Allah'ın bekleyişinde manevi bilgelik, e-kitabı, öğretilerden daha fazlasını içerir. Amaçla yaşamak, kaynaklarını yönetmek ve manevi ile duygusal restorasyonu deneyimlemek için ilahi stratejiler barındırır. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcut. Link aşağıdaki ilk yorumda.
Allah'ın sana vermek istediği alan sadece fiziksel değil, ruhunun çiçek açtığı, zihninin nefes aldığı, ruhunun huzur bulduğu bir ortamdır. Ama bu bahçe, geçmişiyle savaşmayı bırakıp olacaklara güvenen kalpler tarafından yaşanabilir. Allah'ın yeni evi hareket eden bir bedenle değil, teslim olan bir kalple başlar. Şehir, ilişki, ortam ya da rutin değişebilirsin. Ama içinde hala iyileşmemiş kırgınlıklar, affedilmemiş suçluluklar ya da Allah'a teslim edilmemiş yükler varsa, yeni yer eski kalıpları tekrarlar. Gerçek başlangıç gizlide başlar. Yeni bir manzara değil, yaratıcının huzurunda yeni bir sen istediğinde başlar. Allah Kur'an'da şöyle buyurdu: Bir topluluk kendilerinde olanı değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez. Bu, yeni mevsiminin anahtarının dışarıda değil, içinde olduğu anlamına gelir. Affedilmesi imkansız görüneni affetme isteğinde. Kimliğini kaybetme korkusuyla uzun süre tuttuğun şeyi bırakma kapasitende. Tövbe etme, düşüşleri kabullenme ama onlara hapsolmadan yürüme yeteneğinde. Tüm niyeleri anlamadan imanla yürüme cesaretinde. Ve işte bir metafor, göğsünde taş taşıyan Allah'ın bahçesine sığmaz. Bahçe nefes almak, çiçek açmak, kucaklamak içindir. Ama gururun, acının, kendini savunmanın taşları iç toprağın verimli olmasını engeller. Onlar kırılması gereken şeyi sertleştirir. Ve Allah kırık kalplere yaklaşır. Dünyanın gömmeye çalıştığını yeniden inşa eder. Teslimiyet pasif değildir, derindir. Dizlerini büktüğün ve Allah'ım yolu bilmiyorum ama senin yol olduğunu biliyorum dediğin andır. Ve sonra dua edersin. Ama acele, ruhsuz bir dua değil. Göğsü yırtan, kalbi sonsuzluğa hizalayan bir yalvarış. Zikrin sessizliği, tövbenin yankısı. Nihayet teslim olan ruhun sessiz çığlığı. Gizli sadaka uygula, kimsenin bilmediği şekilde ver. Kimsenin görmediği şekilde dua et. Görünmezde hareket et. Çünkü yeni yer görünmezde inşa ediliyor. İnsanların önünde görünmez olan her hareket Allah'ın huzurunda hatırlanır. Ve kalp teslim olduğunda kapılar açılır. Yeni mevsimin anahtarları insan ellerinde değil, Allah'ın ellerindedir. Ama teslim olmuş bir kalp bu anahtarların dönmesini sağlayan kilittir. Şimdi gözlerini kapa, kendini hoş karşılandığın bir kapıyı açarken hayal et. Geçmişin taleplerinin olmadığı bir yer, ışık, huzur, anlam olan bir yer. Bu yerde güçlüymüş gibi yapmana gerek olmadığını hayal et. Çünkü Allah senin gücün.
Ve bu alanda o seni iyileştirir, yönlendirir, diker ve sende yeni bir döngü başlatır. Hayatta her şeyin son diye bağırdığı anlar vardır. Oysa Allah seni sadece varıştan önceki kutsal bir koridordan geçiriyordur. Yusuf'la olan buydu. Kardeşleri tarafından ihanete uğradı. Bir kuyuya atıldı, köle olarak satıldı, haksız yere hapse atıldı. İnsan gözüyle bakıldığında unutulmuş gibiydi. Ama Allah'ın gözünde tam olması gereken yerdeydi. Her düşüş bir basamaktı, her sessizlik bir provaydı. Her haksızlık onu bekleyen tahta bir hizalanmaydı. Yusuf'un hapishanesi ceza değildi, cilalanmaydı. Arındığı, hazırlandığı, olgunlaştığı bir yerdi. Dünyanın kayıp olarak gördüğü zaman Allah'ın büyüklük için kuluçka makinesi olarak kullandığı bir zamandı. Bu acı verici bekleyiş, her şeyin durmuş gibi göründüğü anlar, genellikle gökyüzünün seni yücelteceği anı önceleyen sessiz bir koridordur. Ve bu bekleyiş uzun olsa da kasıtlıdır. Çünkü sonrasında gelen küçük değildir. Allah'ın seçilmişlerini unutmadığını anlamak gerekir. Onları sadece sessizlikte hazırlar. Yusuf hapiste rüyalar yorumladı. Acısında bile hizmet etti. Zincirleri yüzünden misyonunu durdurmadı. Ve belki şimdi sen de aynısını yapmaya çağrılıyorsun. Karanlıkta bile çiçek açmaya, tanınmadan hizmet etmeye, kimse inanmasa bile inanmaya. Allah ile karanlıkta hazırlananlar arasında sessiz bir ittifak vardır. Sadece acıda oluşan bir güven anlaşması. İnancını kolay günlerde değil, sessizlikte, yalnızlıkta, kimsenin görmediği gözyaşlarında keşfedersin. Ve Allah her birini görür. Söyleyemediğin şeyleri duyar. Bedeninin artık taşıyamadığı yükleri taşıyan ruhunu anlar. Bu yüzden hikayenle ilgili bir kehanet beyanı var. Acı yılların göz ardı edilmedi, sayıldı. Ve Allah israf eden bir tanrı değildir. Hiçbir şey boşa gitmedi. Yalnız ağladığın geceler, inancını yitirdiğin hayal kırıklıkları, seni hayal kırıklığına uğratan kapalı kapılar, hepsi kullanılacak. Hiçbir şey gökyüzünün muhasebesinden kaçmaz. Ve doğru zaman geldiğinde Yusuf'la olduğu gibi olacak. Saray sadece seni çağırmayacak, seni tanıyacak. Bu arada bekleyişi bilinçle yaşa. Bir yük olarak değil, bir hazırlık olarak. Bu zamanı manevi olarak büyümek, inancını derinleştirmek, gelecek büyüklüğe zihnini hizalamak için kullan. Çünkü seni bekleyen şey içsel bir yapı gerektirir. Ve Allah şimdi sende bunu inşa ediyor.
Peygamberin vahiyden önceki mağarasını hatırla, sessizlik ışığı önceledi ve seninle de öyle olacak. Işık gelecek, yükseliş gelecek, vaat yerine gelecek. Ama önce Allah seni kendi özünle hizalamalı ki kapı açıldığında kaybolmadan orayı yaşayabilesin. Sen sadece yer değiştirmiyorsun. Ruhunun farklı nefes alacağı bir ortama naklediliyorsun. Yeni yuvan, insani bir arzunun meyvesi değil, ilahi bir hizalanmanın cevabıdır. Ve Allah birini yeniden konumlandırdığında bunu rastgele yapmaz. Niyet vardır, kesinlik vardır, kader vardır. Gittiğin yer, fiziksel, duygusal ya da manevi, üzerinde bir isim yazılmış. Rahatlama, rızık ve amaç. Rahatlama, çünkü Allah sessizlikte taşıdığın yükü biliyor. Yattığında artık dayanamadığını hissettiğinde gördü. Başkalarına gülümsediğinde ama içinde ağladığında gördü. İyiyim dediğinde ama harabeyken gördü. Ve bu yüzden bir sonraki mevsimin hafif olacak. Hayatın zorlukları biteceği için değil, içsel bir yapıyla destekleneceğin için. Rahatlama, acının yokluğu değil, artık yalnız yürümeyeceğin kesinliğidir. Rızık, çünkü Allah'ın nimeti parayla sınırlı değildir. En derin ihtiyaçlarını karşılar. Huzur, sağlık, yön, uyumlu dostluklar, restore edilmiş zaman, ruha dokunan fırsatlar. Rızık, seni misyonuna yaklaştıran her şeydir ve Allah sonsuz cömertliğinde senin için bir sofra hazırlıyor. Şu an kıtlık gibi görünse bile şunu bil, rızık zaten serbest bırakıldı. Sadece kapına ulaşmadı çünkü zaman hala senkronize ediliyor. Ve amaç. Çünkü sen anlamsızca dolaşmak için yaratılmadın. Bir misyon taşıyorsun ve yeni yuva her şeyden önce misyonunun aktive olacağı bir bölgedir. Yeni bir şehir, yeni bir ev, yeni bir iş, yeni bir insan çevresi ya da hatta yeni bir iç frekans olabilir. Her ne şekilde olursa olsun ışığının korkusuzca parlayacağı bir yer olacak. Sesinin yankı bulacağı bir yer. Kalbinin burası diyeceği bir yer. Kur'an'da bu gerçeği destekleyen açık bir vaat var. Kim Allah'a tevekkül ederse o ona yeter. Bu tüm detayları anlaman gerekmediği anlamına gelir. Sadece güvenmen gerekir. Allah yolu çoktan hazırladı ve attığın her adımda gözyaşlarıyla bile olsa her şeyin anlam kazanacağı mevsime daha yakınsın. Bu yeni yuva bir kaçış değil, bir ekimdir. Ve Allah tarafından ekilen bilinmeyen toprakta bile çiçek açar. Taşınmıyorsun, ekiliyorsun. Ve ilahi ekimler görünmez tarafından sulanır, sessizlikte bakılır, melekler tarafından korunur, tam zamanında meyve verir. Öyleyse bugün her şeyin nereye varacağını göremiyorsan, cesaretin kırılmasın.
İman yolu her zaman görünür işaretlere sahip değildir ama her zaman bir hedefi vardır. Ve seninki seni kendinden bile iyi tanıyan tarafından mühürlenmiştir. Geçmişin ince bir gücü vardır. Bağırmaz, fısıldar, hatıraları, söylenmemiş sözleri, kaçırılmış fırsatları, askıda kalmış acıları fısıldar. Ve dikkatli olmazsak bu sesler bizi felce uğratır. Oysa Allah bizi ilerlemeye çağırmıştır. Lut'un karısı bu bağlılığın en güçlü sembollerinden biridir. Yeni bir hedefe, yıkımdan uzaklara götürülüyordu ama arkasına baktı ve geride bırakılması gereken şeye bakarak önündekini kaybetti. Bugün seni artık ait olmadığın yere bağlayan nedir? Belki duvarlar, insanlar ya da sözleşmeler değil. Belki görünmez bağlardır. Yeniden başlama korkusu, onaylanma ihtiyacı, başarısızlık suçluluğu, toksik olsa bile tanıdık gelen bir şeyin özlemi. Geçmiş putlaştırıldığında hapishane olur. Ve Allah eski hapishaneleri ekilmek istediğin toprağa taşımanı istemez. Arkana bakma, acıya romantizmle bakma, zor günlere sadece hayatta kaldığın için daha iyiymiş gibi bakma. Eski zaferlere nihai kimliğinmiş gibi bakma. Allah şimdi ve gelecek olanın tanrısıdır. Ve sana teslim etmek istediği şey serbest eller gerektirir. Öne bakmayı gerektirir. Henüz nihai hedefi görmesen bile yürümeye hazır olmayı gerektirir. Bırak, sana ağırlık yapan hatıraları bırak, hala seni inciten isimleri bırak. Söyleyemediğin sözleri bırak, gizlediğin başarısızlıkları bırak. Çünkü Allah seni düşüşlerinle değil, sonrasında yaptıklarınla tanımlar. İşte güçlü bir görsel teknik. Her acı verici hatırayı ellerinde tutulan bir balon gibi hayal et. Şimdi parmaklarını açtığını ve bu balonları birer birer bıraktığını görselleştir. Gökyüzüne yükseliyorlar, bulutların arasında kayboluyorlar ve yükseldikçe sen daha hafif hissediyorsun. Bu manevi ayrılığın etkisidir. Sihir değil, karar. Güvenle önündekinin geride bıraktığından daha değerli olduğuna karar verme. Ama ayrılık sadece duygularla yapılmaz. Manevi uygulamalarla güçlenir. Oruçla ki arındırır, duayla ki hizalar, niyetle ki yeniden konumlandırır. Lut'un karısı eskiye hazır olmadığı için yeniyi kaybetti. Bu senin hikayen olmasın. İlerleme cesaretin, geriye bakma cazibesinden daha büyük olsun. Allah sana şunu söylüyor. Seni incitene geri dönme, önde olan şifadır. Ve gözyaşlarınla bile ilerlemeye karar verdiğinde şunu beyan ediyorsun. Allah'ım, hatıralarımdan daha çok senin planına güveniyorum. Şimdi yürü.
Ve her adım bir öncekinden daha hafif olsun. İnsan haritalarıyla yönlendirilmiyorsun. Allah'ın ruhun için çizdiği rota dünyanın hesaplarına sığmaz. Bu yüzden zihninle anlamaya çalıştığını bırak, çünkü bu sadece ruhla anlaşılabilir. Allah'ın senin için hazırladığı yere varış mantıklı olmayacak, mucizevi olacak. Ve mucizeler mantığı değil, imanı takip eder. İsrailoğullarını Kızıldeniz önünde hatırla. Önde su, arkada ordu, yanlarda çaresizlik. Her şey son diyordu. Ama gökyüzü şimdi diyordu. Ve sonra imkansız oldu. Sular açıldı ve görünmez bir yol oluştu. Çıkmaz, geçit oldu. Çaresizlik kurtuluş oldu. Son, başlangıç oldu. Allah müdahale etmeye karar verdiğinde böyle hareket eder. Hayatında deniz başka olabilir. Çözülmeyen bir problem, açılmayan bir kapı, gelmeyen bir cevap. Ama şunu bil. Allah seni bu noktaya getirdiyse bir sonraki adımı da O açacak. Yolun var olması gerekmez. O yaratır. İnsan iznine ya da uygun koşullara ihtiyacı yoktur. Tek bir emri yeter ve her şey hareket eder. Belki varışını çabayla inşa etmeye çalıştın. Kendi ellerinle kapılar açmaya çalıştın. İnsanları ikna etmeye, süreçleri hızlandırmaya, bir şeyleri oldurmaya çalıştın. Ama bazı yerlere güçle ulaşılmaz. Sadece imanla. Bazı hedefler sadece teslim olanlara açılır. Ve bu teslimiyet vazgeçmek değil, manevi bilgeliğin ta kendisidir. Etrafındaki her şey durmuş gibi göründüğünde yürümeye devam et. Kanıtlar aleyhine olduğunda inanmaya devam et. Çünkü Allah'ın hareketi insan zamanına değil, ilahi zamana bağlıdır. Ve senin göremediğin parçaları çoktan hareket ettirmeye başladı. İşaretlerle, içsel hislerle, senkronizasyonlarla, ince yönlendirmelerle yönlendiriliyorsun. Dikkat et, hiçbir şey tesadüf değil. Varış anı alkışlarla değil, huzurla işaretlenecek. Mantıkla değil, içsel doğrulama ile. Ve sen bileceksin, hissedeceksin, bir şeylerin değiştiğini fark edeceksin. Bir şey serbest bırakıldı. Direnç olan şey şimdi akıyor. Ve o anda bu videoyu hatırlayacaksın. İnancının yeniden alevlendiği yeri hatırlayacaksın. Umutlarının zemin bulduğu yeri hatırlayacaksın. Yakınım dediğin bir şeyin olduğu yeri hatırlayacaksın. Çünkü yakınsın. Tüm işaretler görünür olduğu için değil, ruhun daha büyük bir şeye hizalandığı için. Ve ruh gökyüzüyle hizalandığında imkansız eğilir. Kader kendini gösterir, vaat yerine gelir. Ve bir zamanlar sadece umut olan gerçek olur. Her kelimeyi duydun, her metaforu hissettin. Kendi yolculuğunun yansımalarını her örnekte gördün. Ve şimdi içsel geçişin manevi bir duruşa dönüşmesi gereken an geldi.
Bu video bir mesaj olabilir ama olan hareket bundan çok daha büyük. Bu bir çağrı. Allah seni pasif bekleyişten çıkarıp aktif iman alanına çağırıyor. Artık kaybolmadın, yeniden hizalandırılıyorsun. İşaretler her zaman oradaydı. Anlamsız görünen bekleyiş, haksız görünen yer değiştirmeler, ertelenmiş gibi görünen vaat, kimsenin görmediği sessiz hazırlık, hepsi yeni bir bölümü işaret ediyordu. Ve bu yeni bölümün kapısı tam teslimiyettir. Uyumlu bir teslimiyet değil, kendinden emin bir teslimiyet. Allah'ın planının her şey düzensiz görünse bile başarısız olmayacağını anlayan bir teslimiyet. Öyleyse imanla beyan et. Allah'ım, haritalarımı teslim ediyorum ve senin planını kabul ediyorum. Yuvan beni karşılasın, iradem beni sabit kılsın. Bu gerçeği sadece dudaklarında değil, kalbine derinden yerleşene kadar gerektiği kadar tekrarla. Yeni yuva zaten yazıldı, rota zaten çizildi, ilahi izin zaten hareket halinde. Şimdi sıra sende. Bilinçle, cesaretle ve tevazuyla bir sonraki adımı at. Başkalarının beklentilerinden, eski yüklerden, çözülmemiş korkulardan kurtul. Kalbin temiz, gözlerin Allah'a sabit, kulakların gökyüzünün ince işaretlerine açık olarak yeniye gir ve yalnız yürüme. Bu süreci yön bulmaya ihtiyaç duyan başkalarıyla paylaş. Buraya yeni mevsimini tanımlayan bir kelime yaz. Birisi için dua et. Bu mesajı çoğalt. Çünkü belki başka bir ruh için bu video senin için neyse sen de o olacaksın. Eğer bu mesaj içinde bir şey uyandırdıysa ve başkalarına ulaştırmak için çağrıyı hissediyorsan, kanal üyesi olabilir, özel emojilere ve üyelere özel videolara erişebilirsin. Desteğin bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı olur. Ya da bir süper teşekkür bırakabilirsin. Burada ekilen her tohum birinin mucizesinin parçası olur. Tüm bağışlar kanalın devamlılığı ve yeni videoların üretimi için kullanılır. Allah seni yönetsin, eksin ve ruhunun yaşaması için tayin edildiği yerde çiçek açtırsın.